Ordu'da mobil aşı ekipleri üretimin aksamaması için işçilerin ayağına gidiyor. Organize sanayi bölgeleri ve büyük sanayi kuruluşlarında aşılama yapılıyor. Aşılama hizmetiyle ilgili açıklamalarda bulunan İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Kasapoğlu, Ordu'da aşıya ilginin yoğun olduğunu söyledi. Ordu'da aşı seferberliği sürüyor. Kamu ve özel hastaneler, aşı birimleri ve aile sağlığı merkezlerinin yanı sıra yerinde aşı uygulaması yapılıyor. Mobil aşı ekipleri üretimin aksamaması için organize sanayi bölgeleri ve büyük sanayi kuruluşlarına giderek çalışanların yerinde aşılanması için fedakarca görev yapıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Ordu İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Kasapoğlu, Ordu'da aşıya ilginin yoğun olduğunu söyledi.
Genel itibariyle aşıya teveccühümüz çok iyi. Biz ekipler olarak tüm sağlık ekipleriyle beraber sahanın her tarafında varız. Hastanelerde, aile hekimliklerinde, toplum sağlığı merkezlerinde, özel hastanelerde her tarafta varız. Biz dedik ki bu bile bize yetmiyor. O zaman dedik yerinde aşı yapalım dedi Sayın Bakanımız. Biz de mobil aşı ekipleri kurduk. Bugün ayın 16'sından itibaren bugünle beraber Kabadüzü'nden Gölköy'üne, Ünye'sine, Fatsa'sına, Altınordu'suna bütün ilçelerde fabrikası, sanayisi olan ilçelerin hepsinde aşılama ekipleriyle beraber mobil aşıya başlamış durumdayız. Daha önce mobil aşı tecrübemiz vardı. 85 yaş üzeri nüfusu evde sağlık hizmeti alan popülasyonu zaten mobil aşı yapıyorduk. Şu anda daha seri, daha pratik işçilerimizi SGK kapsamında işçi olan işçilerin hepsini fabrikalarında hiç bizlere gelmeden direkt yerlerinde aşılarını yapmaktayız.